Sade Vatandaş kanalından herkese merhabalar. Sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Eminönü'ndeyiz. Vatandaşlarımıza gündeme dair sorularımızı soracağız. Dilerseniz başlayalım. Dayıcım nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyisin.
İyiyim Allah.
Nasıl geçimler falan? İdare edebiliyor musunuz?
Geçim iyi de devlet bakıyor herkese, daha ne olsun.
Herkesi yetiriyor mu? Herkes hakkını alıyor mu?
Alıyor tabii herkes hakkını. Daha ne olsun?
Size ne kadar destek verdiler?
Veriyorlar işte.
Bir rakam vardır herhalde.
3000 lira verdiler işte.
3000 lira verdiler. İhtiyaç var mıydı?
Var tabii araba çalışmıyordu ya. Ticari taksi çalışmıyordu.
Ticari taksi işletiyordu.
Çalışmıyordu da.
Şey yaptı.
Eksik. Zararımız oluyordu.
Evet. Peki insanlar mesela şikayet ediyorlar. Hiç şahit oluyor musunuz? Duyuyor musunuz?
Ya şimdi her dönemde şikayet vardır. Şikayetsiz ortam olmaz ki. İnsanların yani her gün kazansın adam yine şikayet eder. Bu ha?
Haklı buluyor musunuz?
Ya abi ya şimdi şu ülkede yapılanları görmek lazım yani.
Tabii.
Yani ben şimdi üniversite kazandım, geldim İstanbul'a. Ben bir arabaya yazıldım. 4 sene bekledim, alamadım, bıraktım. Bir telefona yazıldım, 5 sene bekledim, alamadım. 2002'de hastaneye gittim, babamı getirdim, emekliydi. İlaç alamadım. Sabah gidiyorduk, kuyruğa giriyorduk. <laughs> 9, 10'a, 12'ye kadar sıra alıyorduk. Şey yapamıyordu yani insanlar
Bitti mi o kuyruk dönemleri, bitti mi abi?
doğruyu görmesi lazım. Efendim?
Kuyruk dönemleri bitti mi? Artık bacağın ağrıdı. Abi ben bir hastaneye gideyim dedin, tak diye hemen muayene olabiliyor musun?
Tabii gidiyorlar, gidiliyor. Doğruyu konuşmak lazım, gidiliyor.
Bu konuda dürüst, samimi miyiz?
Samimiyiz tabii. Ben şimdi kim, herkes ya, kim mesela alıyor şeyini, saatini gidiyor saatinde.
Evet. Anında tak diye.
Aynen gidiyor tabii.
Bulabiliyor randevu.
Buluyor. Yani gerçekçi olmak lazım, nankör olmamak lazım.
Bir aratsak mesela şimdi ben efendim kardiyolojiden, kalpten hemen randevu bulup tık diye giderim diyebiliyor musun?
Ya şimdi giriyorsun şeye, hangi doktor mesela boş varsa ona girersin yani.
Kim olursa olsun.
Girilebiliyor yani.
Anında bulurum diyorsun.
Buluyor. Belki mesela bazı branşlarda bilmiyorum, ben şey yapmadım.
Herhangi bir branş. Diş olsun, kaş olsun, göz olsun.
Yok, giriliyor. İşte bir bu hastane olmasa bir hastane oluyor yani, fark etmiyor.
Mutlaka var diyorsun.
Var.
Peki efendim.
Ben şimdi ilacı bile kendileri veriyor. Ben ilacı alamıyordum ya.
İlacı bedava mı veriyorlar?
Ya şimdi şeye gitmeden mesela şeyim var, nedir adı?
Sigorta.
Sigortam var, raporum var mesela, gidip alıyorum. Veya gidip aile sağlık merkezine yazdırıyorum. Bir şey hastaneye gidip kuyruğa girecektin de, yazacaktın da, alacaktın da, kullanacaktın da, doktora getirecektin de, yani biz onları yaşadık. Bak ben hala iş güçten dolayı üniversitemi bitirmedim. Çoluk Ben elektrik mühendisliği okudum, diplomayı almadık ama ticaret taksi var işte, onu ancak iş kurduk yani.
Meslek nedir abi? Taksi sizin mi?
Benim.
Maşallah.
Çocuklarım mesela hepsi üniversite mezunu, ikişer üniversite mezunu.
Evet.
Ben mesela hiçbir yardım görerek bir işe girmediler. Kendi bileğinin hakkıyla mesela hep işlere girdiler.
Hallerinden memnunlar.
Ya memnun olmaz hiç kimse. Geçmişi bilmeyen
Çocuklar şikayet ediyor mu?
ya çocuklar şikayet etmiyor da şimdi mesela çocuklar benim 35-37 yaşında.
Evet.
Onlar doğdu 15 yaşındaydı yani 20 senedir mesela bu iktidarla diyelim. Şimdi o ondan önce yaşananları bilmiyorlar.
Evet.
Yani
Ondan önce hep koalisyondu ama 3 aylık 5 aylık iktidarlar.
koalisyonu değil işte, önemli olan memleketi o duruma düşürmemek. Senede bir hükümet kurulursa orada icraat olur mu?
Olmaz.
Ben bir köyde ev yapmaya kalkıyorum, 5 senedir bitmedi.
Evet.
Memleketin işi biter mi öyle bir senede hükümet kurarsan?
Peki bu dolar falan niye artıyor abi?
Ya şimdi doların artmasının sebebini hiç, hani bunu deliye sorsan cevabını verir. <laughs> Trump verdi oradan cevabını da. Sizi mahvedeceğim diyor.
Ne dedi? Niye?
Ben ne dersem onu yapacaksınız diyor.
Evet.
Yapmasanız yapmıyoruz tabii.
Yapmıyoruz değil mi abi? Papazı verdik.
Ya o kadar olacak yani dünya hali yani bazı şeyleri sen her raconu sen kesemezsin yani.
Allah Allah. Adam dedi saat 4'e kadar süre veriyorum dedi. Adam 6'da oradaydı.
Bak ama her şeyi sen racon kesemezsin. Bir Amerika olursan onun gibi yaparsın.
Evet. Bir kere kesseydik abi. Bir nota verseydik. Vermiyorum lan deseydik.
Türkiye'yi daha başka sıkıntılara gereksiz yere sokardı. Bu da hükümete mal olurdu o zaman. Yani her şeye vermiyorum diyemiyorsun ki. Yani
Azıcık vereceğiz diyorsun.
bugün şimdi görüyorsun. Avrupa'sından tut Amerika'sından şimdi o İsrail'in yaptığını <laughs> bir Avrupalıya, bir Hristiyana, bir Ortodoksa veya bir İsrailliye yapılsa dünya ayağa kalkar değil mi?
Evet. Dünya ayağa kalkar.
Daha baş.
Biz niye Müslümanlar olarak sahip çıkamıyoruz avuç kadar yere?
Şimdi koltuk sevdası var şu anda, anladın mı?
Kimde?
Arap ülkelerinde, Müslüman ülkelerde.
Biz Müslüman değil miyiz? Biz sahip çıksaydık.
Ya bizim elimizden geldiği kadar çıkıyoruz. Ne yapacağız da?
Mavi Marmara gitti. Adamları bu ülkenin başbakanımız size gitti dedi.
Ne yapacaksın şimdi? Şimdi Türkiye şimdi İsrail'e, yani İsrail'e değil Amerika'ya savaş açacaksın, Avrupa'ya. Yani savaş mı açacaktık? Yani elimizden geleni yaptık.
Ya azıcık dik duralım canım.
Yani örgütledik.
Müslümanlar orada ölsün mü o zaman?
Şimdi o kadar İslam ülkelerine, anlıyor musun?
Evet. Ne yaptık mesela?
Beraber hareket edelim diyor. En azından kınama yapalım diyor. Kaç tane Arap ülkesi kınadı? Veya Müslüman ülke kaç tane kınadı? Türkiye'nin verdiği tepkiyi kaç tanesi verdi?
Niye biz birlik olamıyoruz?
Veremez. Veremez. Çünkü Amerika onları idare ediyor. Bizi de idare ediyordu. Ha burada şimdi kurtarmaya çalıştık. Bütün çorapları başımıza örmeye kalkıyor Amerika. Bunu görmemek için deli olmak lazım. Hangi kanal sizinki?
Sade Vatandaş. YouTube'da.
Ha?
YouTube'da Sade Vatandaş.
YouTube'da mı? Ha, iyi.
Peki dayım, teşekkür ederim. Sağ olasın. Konuşalım mı gençler? Nasıl abi durumlar?
Durumlar kötü abi.
Durumlar, ekonomik durumlar nasıl?
Ya hiç sorma abi ya.
Niye?
Ya biliyorsun zaten sen de ya.
Kötü müyüz?
Öyle abi.
Korkuyor muyuz?
Gelecekten mi?
Vallahi ne var mı böyle bir birileri bizi duyar başımıza iş açarlar korkusu, yoksa gelecek kaygısı mı var sadece?
Ya bizim hayatımız bitmiş abi ya. Hepsi var. Vallahi hayat bitmiş abi.
Ne dedin teyzem? Ne? Kötü müyüz?
İyi miyiz?
Ben vatandaşın düşüncelerini merak ediyorum.
Kötünün de kötüsü, hiç böyle olmadık yani.
Çok iyi izleyenler var ama.
Diyenler var, o beslenenler der, ben beslenmiyorum. Maaşla geçinenler kötü.
Ya maaş yetmiyor mu? Emekli maaşı anladığım kadarıyla.
Hı.
Yetmiyor diyorsun.
Yeter mi? <laughs>
Kimisi diyor ki biz diyor yardım edecek fakir bulamıyoruz diyor.
Beni bulsunlar. Ver herkese adresi, beni bulsunlar. <laughs>
Herkesin diyor ikişer tane arabası var diyor. Var mı sizde ikişer tane araba?
Yok iki öyle biz yetinmiyoruz. 5-6 tane olsun diyoruz.
Peki ablam düzelir miyiz? Ne diyorsun? Düzelir miyiz?
Düzeliriz ama bu sistemle değil.
Kim gelmesi lazım? Ne olması lazım?
Atatürk sistemi gelmesi lazım. Cumhuriyete dönmemiz lazım.
Mümkün mü? Gide döner miyiz?
Tabii ki mümkün. Her şey halkı, halk kurdu, halk da bozar.
Halk farkında mı bugünkü durumların?
Tabii ki farkında herkes şey değil yani. Tabii canım yani geçim sıkıntısının, tek adamlık sisteminin, bakan diyorlar, ben bakan göremiyorum. Bakan yok yani, bir kişi ne derse o. Biter yani.
Mesela bir bakanın 3 liralık dezenfektanı devlete 35 liraya sattığını, hatta kendi şirketinden sattığı ortaya çıktı. Meclise gitti, dedi ki bunu araştırın dediler. AKP ve MHP reddetti. Niye böyle yapıyorlar sizce?
Daha arkasında büyük şeyler vardır, ortaya çıkmasın diye onu kapatmak zorundadır. Kendinin büyük bir şeyi varsa birininkini kapatırsın. Benim büyük büyük açığım varsa sen biliyorsan ben seninkine susmak zorunda kalırım.
Çok teşekkür ederim. Dayıcım konuşalım mı? Geçinebiliyor musunuz?
Nasıl? Vallahi zor oğlum ya. Emekliyiz. Emekli olduğumuz için de geçinemiyoruz oğlum. 27 yıl, 30 yıl öğretmenlik yaptım oğlum. Ayda 2-3 milyar alıyorum. Ne yapacağım?
Hocam herkes halinden memnun diyor kimisi. Niye böyle?
Ne memnun oğlum yani bak. Elektrik, doğalgaz. Bak mesela İstanbul'da kira, Bodrum'da yaşıyoruz.
Evet.
Ulan 1 milyar.
Elektrik doğalgazı 500, bu 1,5. İki çocuk, bir çocuk yüksek okuluyor, o da 5, 2. 1 milyarla geçinim sağlıyoruz oğlum, 1 milyar.
Nasıl geçinir abi 1 milyar?
Dileneceğiz oğlum. Ne yapalım?
Siz 27 yıl öğretmenlik mi yaptınız?
30 yıl oğlum, 30 yıl.
30 yıl öğretmenlik yaptınız.
30 yıl yap, tamam mı?
Peki 30 yıl bu ülkeye hizmet etmişsiniz. Verginizi vermişsiniz. Hatta maaşınız elinize geçmeden verginizi vermişsiniz. Bu size görülen reva mı?
Reva değildir oğlum ama ne yapacak işte, dünya hali bu artık. Türkiye'nin hali bu. Türkiye'nin hali bu. Ne kadar palavra atıyorlarsa boştur oğlum. Millete gitsin millet. Bir memur bile açtır oğlum. Açlık sefaletindedirler memurlar bile. Yani zekata muhtaçtırlar. Fitreye muhtaçtırlar ulan. Bak Bodrum'da yaşayan insanlar var ha. Ulan fuhuş nereden çıkıyor buna? Hepsi onların yüzünden çıkıyor lan. Ne yapacaklar? Söyle bakayım sen olsan. Bu memleket nasıl? Sen bakma bunların yüzlerine. Hiçbir şey. Hepsi mutlu değildirler. Hepsi. Hepsi ceplerinde ya 50 lira 100 lira var. İşte alıyoruz nerede bir halk ekmeği gidip alıyoruz. Bekliyoruz sırada oğlum. Kemikleri alıyoruz oğlum. Kemik, kemik.
Et alamıyorum.
Et alamıyorsun lan. Nasıl alacağız? He? Bir kilo et 75 lira oğlum. 75 lira oğlum. Nasıl geçinim sağlanacak? Söyle bakayım sen de.
Pazara gidiyor musunuz abi?
Pazar oğlum pazar. Pazara gidiyoruz. 100 lira cebimizde bir ufak bir şeyler alıp geliyoruz oğlum.
Az önce bir abla dedi ki bu İstanbul'da da elma 10 lira oldu, biber 20 liradan aşağı bulamıyor.
Yok onlar değil de oğlum. Zamanı şimdi 5 lira inmiş de ama zebzeyle yalnız geçinim olmuyor ki oğlum. Ekmeği var, yağı var. Ulan zeytinyağı ya da ayçiçek yağı 100 lira olmuş, 75 lira olmuş ya. Salça öyle. Ekmek almasın çocuk bir şeyler. Sana yağı koyuyoruz ekmeğin içine üniversiteye giden çocuklara. Lan peynir alamıyoruz ulan peynir. Peynir nedir alamıyoruz. Nasıl olacak? Çocuk peynir yemiyor.
Peki efendim en son kime oy verdiniz?
Ben mi? Ben HDP verdim.
Yarın bir seçim olsa kime verirsin?
Gene HDP vereceğim. HDP vereceğim.
Selahattin Demirtaş içeride, geçen seçimde de içeride aday olmuştu. Evet. Çıkma ihtimali var mı sizce?
Millet kilitlense çıkar. Kilitlenmezse çıkmaz.
Peki burada bir dönem Ümraniye'de mesela halk ekmek büfesinin kaldırılması olayı yaşanmıştı. İnsanların halk ekmeğe ihtiyacı var. Doğru mu?
Var oğlum, nasıl yok?
Niye kaldırmaya çalışıyorlar o zaman?
Millet daha sefalete insinler diye. Oğlum bak kapitalizmin gereğidir bu. Ne kadar şey yapsan adamların sırtında ok, zehirli bir ok var. Tamam mı? Depremde mi? Karşı çıktı mı hemen zehir akıyor oğlum. Haberleri yok mu? Haberleri var. Onlar biliyorlar. Onun için millet bağırsan da çağırmasan kimse seni dinlemez.
Boşturlar.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Efendim size soralım. Geçinebiliyor musunuz?
Evet.
Durumlar normal midir? İyi midir?
Elhamdülillah iyi.
İnsanlar bazıları şikayet ediyor. Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Niye şikayet ediyorlar?
Bu kadar alışveriş yapan var. Neyle yapıyorlar?
Yapamayan yok mudur?
Yani vardır istisna ama yani çoğunlukla bu alışveriş mesela pandemi dolayında falan kapanma olacağı zamanların ertesi gününü alışveriş merkezlerinin önlerini de görüyoruz. Ben hayret ediyorum bu kadar parayı nereden alıp da bu alışverişi yapabiliyorlar? Hani bu kadar yok yok derken. Yok olduğunu inanmıyorum yani.
Bu canına kıyanlar, 1,5 milyon insan elektriğini, doğalgazını ödeyemediği açıklandı. Bunlar niye mesela böyle yapıyorlar? Niye ödemiyorlar?
Vallahi önce faturasını ödesin ondan sonra yemeği ayırsın. Biz öyle yapıyoruz. Yani biraz şeysizlikten.
Şirket sahiplerini doyuralım. Ondan sonra kendimize sıra gelir diyorsun.
Ya öyle değil. Ya bir insan neyse bütçesi bacağını yorganına göre uzatacak. Ben onu demeye çalışıyorum.
Asgari ücretli birisi nasıl uzatabilir mesela? Bize bir tarif eder misiniz? Ev kiraları nasıl İstanbul'da?
Asgari ücretli bir insan zaten tek başına bir şekilde yaşayamaz. Yani tek çalışaraktan. Ya eşiyle beraber çalışıyordur. Yani tek başına mümkün değil.
Evli değilse
Tek başınaysa yeter.
ev kirası kaç para burada?
Tek başınaysa ailesiyle yaşıyordur zaten. <laughs>
Eşi çalışamıyorsa, işsizse
İşte dedim ya tek başına zaten geçinemez. Yani bir illa tabii ki vardır, olmaz mı?
yok mudur böyle bir insan? Biz onları görmezden mi geleceğiz?
Niye görmezden gelelim? Benim elimden gelen bir şey yok. Senin var mı? Yani ne yapalım?
Seslerini duyurmaya çalışıyorum ben.
Tabii duyur yani tabii ki vardır ama yani mesela bu yüzdelik dilime vurduğun zaman bu %10'sa %90 iyi geçiniyor, merak etme.
O %10'u görmeyeceğiz mi?
Onu da göreceğiz.
Mesela siz mesela o %10 var mı?
Onun neydi? Zengin olan fakire verirse o da güzel olur yani ama işte o zenginler de onu yapmıyor.
Şimdi mesela fitre zekat ima ettiniz. Ama mesela insanlar, siz de bir çalışan olarak verginizi veriyorsunuz. O vergi devletin kasasında toplanıp çalışamayan insanlara, işsiz kalmış insanlara verilmesi gerekmiyor mu?
Ya bütçenin nasıl ben ayrıldığını nasıl şey yapıldığını benim kafa çalışmaz o kadar. Ve verilse de, tabii verilse daha iyi ama işte yani demek ki başka yerlere gidiyor.
Basit bir soru. Niye vermiyorlar sizce? Vatandaşa kalmıyor.
Yani kalmıyordur <laughs> artık.
Peki bu cümleyi kurarken bunu normal buluyor musunuz? Yani vatandaşa para kalmıyor. Bu normal bir cümle mi?
Yani şu anda bizim gücümüz yetiyor mu? Hani mesela devletin geliri her şeyi halledip de onlara kalmaya yetiyor mu? Bilmiyoruz ki.
Yetmiyor. Zaten mesela 5 tane müteahhit var.
O zaman vergi daha çok
Onların yaptığı mesela yola, köprüye geçmeseniz de para veriyorsunuz ama garibana para kalmıyor. Yetmiyor. Ben de onu diyorum.
Ama işte ben diyorum zengin fakir olayı yani zenginler kazandıklarının
Mesela şunu örnek vereyim size. Bir esnaf olduğunuzu farz edin. Kıraat kahveniz var, dükkanınız var. 17 gün kapattınız. Mecbur kapattınız değil mi? Oraya para girmiyor. Ama o 17 gün boyunca köprüler, yollar, insanlar geçmese dahi para veriyor. Niye böyle? Onları da kapattım kardeşim demesi gerekmez mi hükümetin?
gerekir mi? O zaman da bu millet de bir tuhaf. Kapatıyor kapatma. Kapatmıyor niye kapatmıyor?
Şimdi kıraathaneyi kapattı ama yolu kapatsa hastanesi var, ne bileyim her şey var. Nasıl
Demiyorum. Yolu geçiş garantisini 17 gün iptal etsin. 17 gün buradan araç geçecek garantisi vermiyorum desin.
Ücret almasın diyorsun.
Şimdi mesela şöyle düşünün. Siz şuradan yürüdünüz ya. Sizin bu yürüseniz de yürümeseniz de bu yürüdüğünüz için bir bedel ödeniyor.
Ha.
17 gün boyunca da o bedel siz yürümeyeceğiniz garanti olmasına rağmen o parayı veriyorsunuz. Mesela Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü biliyorsunuz. 3. köprümüz. Oradan araç geçse de geçmese de oraya biz para ödüyoruz. Geçtiğiniz zaman cebinizden çıkıyor, geçmediğiniz zaman vergi verdiğiniz paradan çıkıyor. Biliyor muydunuz bunu?
Yok, bilmiyordum.
Bunu hiç duymadınız mı?
Duymadım.
Türkiye'de yaşıyoruz.
<laughs> Evet.
Çok ilginç geldi.
<laughs> Yani geçtiğim zaman para verildiğini biliyorum. Ben geçmediğim zaman neden para ödediğimi bilmiyorum.
Garip değil mi sizce bu?
Garip. Niye veriyormuşuz?
Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü, otoyollar, havalimanları hepsi özel şirketlerin. İstanbul Havalimanı'na gittiniz mi hiç?
Yok, gitmedim.
Onun parasını ödediniz. Hala da ödüyorsunuz, biliyor muydunuz?
Onu da şirketlerin yaptığını biliyorum. Evet.
Ve 5 şirket. Biraz garip değil mi sizce bu? Hep aynı. Mesela köprüyü yapan da o şirket. Diğer yolu da yapan da o şirket. Bu biraz garip gelmiyor mu size?
Hiç düşünmedim. Ne yapacağız şimdi? Garip garip gel diyelim, ne yapacağız?
Yani en azından sorgularız. Niyeymiş acaba deriz.
Bir kişinin iki kişinin sorgulamasıyla olmaz ki.
Demeyin öyle. Ülkeyi bir kişi iki kişi yola çıkarak kurtardı. Herkesi örgütledi. Daha 19 Mayıs'ı dün kutladık.
Peki, teşekkür
Teşekkür ederim.